Bu adamın tek bir motivasyonu var. Öldürmek.
Türk öldürmek.
Müslüman öldürmek.
Önüne kim çıkarsa öldürmüş. Mahkum, gardiyan, polis, asker, kimi gördüyse. Kaybımız çok fazla.
Allah rahmet eylesin.
İçeriye nasıl girmiş peki?
Hapishanede görevli bir teknisyeni tehdit ettiğini düşünüyoruz. Çünkü trafoda şüpheli bir patlama tespit edildi.
Bu arada görevlinin karısı da kayıp. Öldürülmüş olabilir.
Bu nasıl bir cani, nasıl bir manyak ya?
Görüp görebileceğiniz en tehlikeli teröristlerden biri.
Belli komutanım. Bir adamı hapishaneden çıkartmak için yaptığı katliama baksanıza.
Ivan Markovic. Dragan'a en yakın isimlerden biri. Sorgusunu bizzat ben yapmıştım.
Hakkında neler biliyoruz?
Güvenlik sistemlerine sızma konusunda uzman. Birçok ülkede benzer eylemler gerçekleştirdi. Ülkemize neden geldiğini bilmiyorduk.
Evet ama artık biliyoruz. Milli Güvenlik Protokolü.
Dragan her ne planlıyorsa bu adam o planın merkezinde.
Belli.
Şimdi size birkaç gün önce dinlemeye takılan bir konuşmayı dinletmek istiyorum.
Benim Dragan.
Oo, uzun zaman oldu Dragan.
Hat güvenli mi?
Elbette.
Hala kurye işinde misin?
Bildiğim tek iş o biliyorsun.
Güzel. Birkaç gün içinde İstanbul'da adı Ivan olan adamım sana bir paket getirecek. İçinde ihtiyacım olan bir şey var. Türk ordusunun bilgisayarına sızmamız lazım. Halledebilir misin?
Çok zor iş. Bu zamana kadar kimse başaramadı. Ama yine de her kilidin bir anahtarı vardır.
Bu da güzel. Yer ve zaman söylemek için tekrar arayacağım.
Tamam.
Kurye uzun zamandır takibimizdeydi. Aslında ülkeye giriş yaptığında tutuklayacaktık fakat Ivan ismini duyunca biraz daha takip etmeye karar verdik.
Bugün bir konuşma daha gerçekleştirildi. Yarın buluşacaklarını biliyoruz.
Ateş, Mansur'la gidip bu buluşma yerinin keşfini yapın.
Emredersiniz komutanım.
Yarın bu işi bitireceğiz inşallah. O Ivan denen herif amacı neyse ona ulaşamadan geldiği yere geri dönecek. Anlaşıldı mı? Emredersiniz. Şimdi çıkabilirsiniz.
Yedin hepsini.
Kalkın, kalkın, kalkın! 3 dakika içinde eğitim alanında olacaksınız. Fethi, tam 3 dakikanız var.
Emredersiniz. Hadi beyler.
Ben hazırım oğlum zaten.
Abi vallahi ben de senin gibi takılacağım artık ya. Hiç çıkarmayacağım kamuflajı üstünden vallahi bak.
Tabii oğlum, çok pratik. E dinlemiyorsun ki abini hiç.
Doğru söylüyorsun abi.
Hamlamışsınız beyler. Hadi uyanın artık. Şu aracın içindeki rehineyi kurtarmak için tam 30 saniyeniz var.
Acaba kaç kişiler?
Kaç kişi olsun istersin Mansur?
O açıdan söylemedim komutanım.
Belki bir, belki 10, belki 100. Sizin önceliğiniz her an her şeye hazırlıklı olmak. Hazır mısınız?
Hazırız komutanım.
Süreniz başladı.
Kır Keşanlı, kır!
Allah kahretsin.
34 saniye ve bir şehit. Feyzullah öldün. Esma Hanım'la Su beni elimde Türk bayrağıyla görünce ne olacak? Yıkılacaklar. Sırf bu amatörlüğünüz yüzünden.
Bu acıyı onlara yaşatmak zorunda mısınız? Bu acıyı onlara yaşatmaya hakkınız var mı? Mücahit, arkadaşın kollarında şehit oldu. Neden?
Aynı adam aldık komutanım.
Almayacaksınız. Şimdi kendi aranızda konuşun. Herkes kendi mevkiindeki adamı alacak. Bu son şans. Süre başladı.
Çaylak, bana bak. Bu sefer de ölürsen gebertirim oğlum seni.
Emredersiniz.
Şoför bende.
Şoför yanı.
Orta bende.
Sağ arka bende.
Sol arka bende komutanım.
Hazır olun.
29 saniye. Ne o beyler? Kurdele falan bekliyorsunuz. Siz Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en seçkin askerlerindensiniz. Siz bir takımsınız. Birinizin canı hepinizin canı demek. Kimse size öldükten sonra bir daha şans vermeyecek. Anlaşıldı mı? Emredersiniz. İvan ve kuryenin buluşma noktası burası. Dün Ateş'le Mansur bölgeyi kontrol ettiler. Herhangi bir sivil tehdit bulunmuyor. Değil mi Ateş?
Evet komutanım. Deponun içerisinde iki tane çıkış var. Onları sorunsuz bir şekilde kapatabiliyoruz. Çatışma anında bu noktaları kontrol altına alırsak hiçbir tehdit yok.
Güzel. Dragan'la kuryenin konuşma kayıtlarına göre İvan bizim için şu aşamadaki en kilit isim.
Konuşmalara takılan bir kelime var. Büyük ihtimalle Dragan Kurye'ye bir program teslim edecek.
İvan'ı da bu programı yapması için hapishaneden kaçırdı kesin.
Aynen öyle.
Bizim de o programın içinde ne var öğrenmemiz lazım.
Kurye ne yapacak acaba onunla?
Yapacak. Ne yapsın?
Öğrenmenin tek yolu İvan'ın elindeki şeyi ele geçirmek.
Kurye önemli mi komutanım?
Önceliğimiz İvan. Elindeki her neyse kuryeye vermeden almamız lazım. Hadi aslanlarım, yolunuz açık olsun. Gidin ve yumruğunuzu vurun gelin.
Emredersiniz.
Beyler, siz ne düşünüyorsunuz şu malum konuda?
Hangi konu abi?
Menemen. Soğanlı mı olur, soğansız mı olur?
Evet. Soğansız melemen de mi var ya?
Al işte. Hem Türkçe hem lezzet katili.
Keşanlı. Oğlum sen manyak mısın? Soğanlı menemen mi olur lan? Lahmacun mu bu?
Melemendir o, melemen. <laughs> Aga da adını söyleyemiyorsunuz ya. Ayrıca soğansız melemen olmaz. Menemeni bilmem. Hiç yemedim. Görmedim de.
Abiler, bu konu pilava ketçap sıkmaya kadar gider. O yüzden yol yakınken dönelim. Ha?
Heh. Kurye yuvaya girdi.
Sıra İvan'da.
Al işte. İtağın çomağı hazırla. Geldi suratsız herif.
Beyler, İvan depoya girer girmez biz de giriyoruz.
Tamamdır.
Orada.
Telefonu çaldı aga.
Abi adam gidiyor.
Nereye kaçıyor lan bu kurye?
Ne yapalım?
Allah kahretsin. Takip edilmişiz. Bas gaza, bas, bas, bas!
Allah kahretsin, fark etti bizi.
Bas Keşanlı, bas. Elimizden kaçırmayalım.
Yol durumu ne Aşık?
Komutanım şu kavşaktan dönecek mecbur. Oradan sonra çıkacak tek yol Kolatlı yolu. O yolda boş bir yol, kullanılmayan bir yol.
Orada sıkıştırırız aga. Keseriz önlerini, alırız İvan'ı.
İleride ışıklar var. Durmaz bunlar.
Biz de durmayız. Bas Keşanlı bas.
Dur şu kırmızıda.
Herifler peşimizde İvan. Durursak mahvoluruz.
Dur dedim.
Abi kırmızıda durdu, ne yapacağız şimdi?
Ne yapıyor lan bu?
Ufaklık. Ne yapıyorsun burada? Gel. Gel bir şey soracağım, gel.
Çocuğu yanına çağırıyor.
Komutanım Ali değil mi o?
Allah kahretmesin. Senin ne işin var orada? Ali!
Ateş abi!
Bas bas bas! Bas, çocuğu aldı, bas!
Yol kapalı. Yan yola gir, yan yola gir.
Bırak!
Sola kırdılar, sola kırdılar.
Aga yakala şunu.
Gördüm gördüm, gidiyorum.
Keşanlı bas, Keşanlı bas.
Elimizi kolumuzu bağladık.
Arabanın içinde çocuk var. Ateş edemeyeceğimizi biliyor tabii. Allah kahretsin.
Bırak!
Aa!
Bırak beni! Ateş abi yardım et!
Bunların peşimizi bırakacağı yok İvan. Ne yapalım? Ateş edin.
Eğil! Gel gel gel! Allah kahretsin. Ateş edemeyiz. Arabada çocuk var. Sakın. Sakın arabaya ateş etmeyin.
İyi, dikkat edin, dikkat edin. Yatın. Böyle giderse hepimiz vurulacağız beyler.
Devam et, devam et. Takipte kal. Bulacağız bir yolunu.
Abi herifler durmuyor. Ne yapacağız?
Önlerine kıracağım.
Keşanlı. Adamları sıkıştıracağız. Başka çare yok.
Hemen kırıyorum önlerine.
Ne yapıyor lan bunlar? Çıkarmayın kafanızı.
Dikkat edin beyler.
Dört kişiler. Hepimizin bir adam alması lazım.
Arka sağ bende.
Arka sol bende.
Şoför bende. İvan nerede?
Bir adım daha atarsanız çocuk ölür.
Ateş abi yardım et ne olur.
Sakın korkma aslanım. Sakın korkma. Sana hiçbir şey olmayacak.
Beni bırakın. Hiçbir şey olmasın. Yoksa çocuğa veda edersiniz.
Şşş, sakin ol. Sakın çocuğa bir şey yapayım deme.
İndirin silahları.
Önce çocuğu bırak.
Bak, yaklaşmayın dedim. Bir adım daha atarsan çocuğu öldürürüm. Sizi uyarmıştım ama.
Ateş abi!
Geçti aslan. İyi misin oğlum?
Çok korktum abi.
Korkma. Korkma korkma, ben buradayım. Aslanım benim, canım. Nasıl çıktın lan Spa yetimhaneden sen?
Bakkala diye çıktım abi.
Tamam. Bir daha sakın çıkmayacaksın, tamam mı? Sakın. Aslanım benim.
Kimdi abi bunlar?
Kötü adamlar kardeşim. Kötü adamlar. Sen hiç o tarafa bakma. Gel biz arabaya gidelim hadi. Hadi gel.
Burada. Sağlam.
Zor bir görevdi arkadaşlar. Yine alnınızın akıyla üstesinden geldiniz. Tebrik ederim.
Sağ ol komutanım.
Komutanım, İvan'daki diskin içinden ne çıktı?
Henüz belli değil. Derya Hanım ve teknik ekip ilgileniyor.
Programı şifrelemişler. Henüz erişimi sağlayamadık ama çözeceğiz.
Bu görev bitti. Yeni bir göreve hemen başlıyorsunuz arkadaşlar. İstihbarattan eyleme gizli ve çok önemli bir görevlendirme geldi. Sizinle paylaşacak. Hep beraber toplantı odasına geçelim. Oturun arkadaşlar. Beyler, Ankara'dan şimdi yeni ve çok gizli bir görev emri geldi sizin için. Eylem detayları anlatacak.
Evet, istihbarattan aldığımız bilgiye göre terör örgütü çok büyük bir eylem planlıyor. Hem yurt içinde hem yurt dışında büyük eylemler gerçekleştirecekler. Ve bugün bu eylemleri gerçekleştirecek 12 kişinin içinde bulunduğu liste ele geçirildi.
Bugüne kadar onlar saldırdı, biz savunduk. Ama artık yeter. Ankara'da bu konuda son derece kararlı. Bu gördüğünüz 12 kişi, bunların yüzlerine iyice bakın. Zihinlerinize iyice kazıyın. Bunlar örgütün en tepe kadrosundaki 12 kişi. Şimdiye kadar mücadele ettiğimiz teröristlerin en sinsi, en tehlikeli ve en güçlü olanları. Coğrafyaya angaja bazı istihbarat örgütlerinin kirli yüzleri tarafından yönlendirilip korunuyorlar. Gizlenme, şaşırtma, yanıltma ve aldatma tedbirlerini son derece iyi uyguluyorlar. Bundan sonra vazifeniz bu 12 kişiyi bulmak beyler.
Hangi delikte olurlarsa olsunlar. İster mağarada, ister yerin 7 kat altında. Bu kara listedekiler tek tek bulunacak. Şehitlerimizin kanı yerde kalmayacak. Halkımızın güvenliği, bayrağımızın şerefi için. Şimdi burada bana hepiniz söz verin. Bu adamların hepsini tek tek yakalayacaksınız. Gerekirse diri, gerekirse ölü. Söz mü? Söz komutanım! Söz mü? Söz komutanım! Allah yardımcınız olsun. Sağ ol!